Merhaba. Ben Winx dünyasından Stella görmüşsünüzdür. Evet, buraya duyuru yapmak için geldik. Evet. İpek Yavru e, hesabına atacağız bu videoyu. Yani attık bile. Evet arkadaşlar, L P S Herobrine bölüm üç ve diğerlerini çekemeyeceğiz. Çünkü oradaki pony kayboldu. Eğer o kadar çekmemizi istiyorsanız e, bana yani bize bir pony verebilirsiniz. O film için biz de o yaparız, çekeriz filmi. Evet, pony kayboldu nedense işte ya. Ha, onun yerine bir pony yok mu? Onu kullanırız. Yok tabi. Ee, sonra işte dedim ya, bize bir pony gerek, yoksa çekemeyiz videoyu diye. Evet. Sonra ben arkadaşlar bunun kanatlarına daha kolay elim gözükmesin diye oynatmayı düşünüyorum. Çok saçma. Ben uydurdum. Biraz şöyle. Heh. Aa, lütfen George bana gel. O ne ya? Yani arkadaşlar e, eğer tabii videonun devamını isterseniz arkadaşlar e, lütfen işte ne diyeyim işte lütfen bir şey falan yapın. Bu ara Barbie'li e, oda turu videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bakın yani aslında bu e, miniş değil, L P S M, yani L P S M diyordum. Miniş değil ama ben L P S yazdım arkadaşlar. Bacağına. Ama çok güzel tabii. Bakın arkadaşlar, patilerini ben yaptım. Şu kalpleri salak kardeşim yapmış. Burası mavi, burası turuncu arkadaşlar. Hav hav! Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hav hav! Tabii ki de video bu kadar kısa değil arkadaşlar. Hızım. Telefonun markası da burada yazıyor olmalı. Trident. Bir dakika arkadaşlar. Hem burada yazıyor. Tridene gibi gözüküyor ama Trident diye okunuyor. <clears throat> Arkadaşlar şimdi e, dışarı baktığımızda bizim e, biz yani bizim e, camdan bakılırsa yani balkona var. Oradan bakılırsa böyle ortada yani aşağı bakarsak bir de küçük bir bahçe var. Ve burası aslında bir bahçe gibi. Bir tek apartmana böyle karşı karşıya falan olmuş arkadaşlar. Ee, yani ne, ne desem işte karşı karşıya olduğu için işte apartmanlar sıkıştırılmış işte oraya. Çorap ne arıyor burada?
Evet, sonra e, ben bu lastik şeylerinin artık videosunu çekmeyeceğim. Kanser yapıyormuş arkadaşlar. Atayım şuraya. Ve bir tane daha lastik. Klipslerin hiç suçu yok. Ve tel tokalar. Gelelim tel tokalara. Ben hiç tel toka takmıyorum. Çünkü karizmam bozulur o zaman takarsam. Ve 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 çok komik. Bunu aslında e, hani o Herobrine vardı ya arkadaşlar, benim çektiğim video. L P S Herobrine bölüm bir iki. İşte devamını yapamayacağım. Pony kayboldu. Aslında pony kaybolmasaydı pony'e böyle bir süs yapacaktım bacaklarını arkadaşlar. Tek gibi olacaktı ama eğer de yapabilirim yani. Fark etmiyor. Hmm, saati göstermiyor video çekerken arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu şeye dikkat edin. <laughs> Ya aşağı düşerse arkadaşlar çok komik. Yani. Atar atar kardeşim, bu kural böyle atmaz. Yani lafı uyduramadım. Şimdi e, dediğim gibi işte videoyu falan çekemeyeceğim arkadaşlar. Evet ve düşüyordum. Düştüm bile. Gördüğünüz gibi odam böyle görürsünüz. Ama tamam yani diğer odaları da göstermeyeceğim. Çünkü bu benim Winx arkadaşlar. Winx. Ve iki tane Winx oyuncağım var. Şekeri niye koydum? Ha, kamerayı yasladım ya ben. Arkadaşlar bir de kamera tutacağım yok benim. Nedense. Arkadaşım tutacak falan. Böyle bir tane montaj varmış. Böyle ellerin gözükmüyormuş da. Bu, yani dün dedi Furkan Saka diye biri arkadaşım. Ee, sonra dermişim kardeşim. Ben uydurdum onu. Woohoo. Burada çantam var gördüğünüz gibi. Derin evin dağınık kalmasına kusura bakmayın. Ruh ikizim. Merhaba. L P S Herobrine bölümlerini sürdüremeyeceğiz. Aa, kardeşim kayboldu yani Rarity. Sizi buradan çok seviyorum.